Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomdaki konuğum Yuki markasının Casper Pro modeli. Casper Pro 50 cc grubunda yer alan bir model ve benim de en sevdiğim 50 cc Çin menşeli motorlardan bir tanesi. Bu motor orijinalden bu şekilde çantalı ve koruma demirli geliyor. Bunun yanı sıra yükseltme kiti vesaire hepsi uygulanabiliyor. Bunun farı, sinyali, stopu hepsi her şeyi led, göstergesi dijital, lastikleri dubleks. Hemen teknik özelliklerine kısaca bahsedelim. Bunlar 50 cc 2 kVA diye geçiyor ama bu hani kağıt üzerindeki verileri tam manasıyla gerçeği yansıtmıyor çoğu zaman çoğu markada. Bunların titreşim olayı az. Yakıtları nispeten düşük. 50 cc zaten çok fazla, hani hep son gaz gitseniz yine çok yakmaz bunlar. Bunlar tabi 50 cc olarak çok sağır motorlar. 50 cc şekilde kullanmayı tavsiye etmiyorum. Yani imkanınız varsa yükselttirerek, satın aldıktan sonra yükseltmeyle iyi oluyor bunlar. O zaman harbiden güzel gazlıyor. Bayır falan gayet çıkıyor. İki kişi, özellikle düz bir yerde yaşıyorsanız kesinlikle iki kişi de gezilebiliyor. Ama rampalar iki kişi tabii ki tavsiye etmem. Ama tek kişi yükseltmesini yaptıktan sonra gidemeyeceği yer yok, öyle söyleyeyim. Arıza problem olarak da bunlarda arıza problem emsallerine göre neredeyse hiç yok. Bunlar daha düzgün, daha stabil, daha böyle problemsiz motorlar. Bunlar bakımlı olduğu sürece, saf malzemelerinin kontrollerini ve değişimini yaptığınız sürece gayet keyifli, yıllarca kullanılacak motorlar. Bazı markalar, isim vermek istemiyorum. Yani motoru kullanamıyorsunuz bile arızadan, problemden. Ama bunlar öyle değil. Bunlar güzel. Bunların bakımlarını, saf malzemelerin değişim zamanlarını, böyle kontrollerini falan zamanında yaptırdığınız sürece problem yaşamazsınız kolay kolay. Her Çin menşeli motor için bunları söylemek zor. Ama bu Casper Pro'lar, Casper serileri için güzel yani. Bunlar da okeyiz. Pro modeli motor olarak enjeksiyonlu motora sahip. Hemen lastik ölçülerine bakalım. 3.5-10 arka lastik var. Dubleks. Tabii ki lastik kaliteli bir marka değil. Önde de yine 3.5-10 kullanılmış. Ön fren disk. Sistem bu şekilde. Arka frenler kampana tabii ki. Şey değil, disk fren değil. Bunun sesi falan da öyle çok çıkmıyor. Bağırıp durmuyor. Bazı modeller gibi çok fazla bağırmıyor. O konudan da güzel. Yine işte oksijen sensörü, biraz kablo karmaşası falan biraz görünüyor. Ona yapacak bir şey yok. Şu koruma demirlerin olması çok güzel avantaj bu arada. Ufak tefek düşmelere, sürtmelere çok iyi. Ayaklıklar yine alüminyum. Plastik kaplı falan, kauçuk kaplama yok hiç üzerinde. Farlarda dediğim gibi led kullanılmış. Sinyaller yine led, stoplar led. Bakalım hemen.
Bir de çalıştıralım. Aydınlatmalarına bakalım. Şöyle açtım kontağı. Gün ışığında biraz zayıf görünüyor ekranı ama kameradan da biraz az görünüyor. Normalde biraz daha fazla görünüyor ekran. Şu şekilde marş basalım. Bu şekilde fıtı fıtı bir çalışması var. Yine ekranın detaylı bir çekimini yaparım. Aynalar falan normal. Çok özel bir, çok böyle güzel bir aynası yok. Ama gayet yeterli, haberiniz olsun. Yine far bu şekilde yanıyor. Uzun kısa olarak da sinyallerimiz. Arka sinyallere bakalım hemen. Yine dediğim gibi led stoplar. Birazcık kumanda kollarına bakalım. Sağ tarafta bir switch var, ateşlemeyi kapatıp açan. Marş tuşumuz var. Sol tarafta yine sinyal, uzun kısa korna tuşları var. Klasik alışılagelen kumanda kollarından. Kontak anahtar bu şekilde. Şu anahtar çantanın anahtarı. Birer tane yedek var. Kontak hem direksiyon kilitlemeli, hem anahtar yuvası kilitlemeli, hem de USB şarj girişi var burada. Olması güzel. Nerede neyin lazım olacağı belli olmaz. Şu şekilde de kontağın kilidini açalım. Burada böyle bir çanta poşet kask asmalık aparat var. Şase numarasının olduğu kapak. Küçük bir göz, küçük bir göz bardaklık gibi güzel olmuş. Akümüz burada yer alıyor. Bu akünün olduğu yer. Hemen bagajına bakalım. Kontağı ters çeviriyorum. Bagaj açıldı. Bagajımız küçük, sade. <laughs> Çok fazla bir numarası olmayan bir bagaj. Bagajın kapağı yine bu şekilde. Klasik yani, bunlar hep normal. Genel geçer 50 scooter. Motorun çantasını çekmeyi unuttuğumu fark ettim. Hızlıca bir çantasına da bakalım. Dediğim gibi diğer anahtarla. Şuradan takıyorum, açıyorum direkt. Şu şekilde küçük ama etkili, <laughs> ufak tefek iş görülecek, market alışverişi vesaire de kullanılacak gibi bir çanta olması avantaj. Kapalı alanda göstergesini biraz göstereyim. Nerede ne ürün olduğunu görelim. Ondan sonra kısa bir sürüş yapıp videoyu sonlandıracağım. Merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlara yazarsınız. Ekranımıza da hemen kısaca bir bakalım.
Yani kamerada biraz kırpışıyor görüntü ama normalde öyle değil tabii ki. Bunda yine hız göstergesi, devir saati, toplam kilometre, trip metre, saat, benzin göstergesi vesaire var. Ekran güzel. Şunda dokunmatik tuşları var. Bunlar dokunmatik. Yine sinyal vesaire bunlar da yukarıda. Ekran güzel bu arada, fena değil. Hani kamerada böyle göründüğüne bakmayın. Gün ışığında da aslında görünüyor. Çok öyle silik değil. Hemen şöyle kontağımızı açtım. Marşı bastım. Direkt alıyor bunlar zaten. Enjeksiyonlu güzel bunlarınki. Şöyle kalkışımızı yaptık. Şuradan döneceğim.
Gayet rahat, tatmin edici. Rodajdan sonra biraz daha can gelir buna. Rodajına dikkat etmek lazım. 500-600 km kullanımına dikkat etmek lazım. Diğer türlü bunlarla ilgilenen ustanın, servisin, tamircinin de önemi büyük motorların sağlığı açısından. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda belirtin, cevap vermeye çalışacağım. Herkese iyi günler, mutlu günler dilerim.